Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball iki bin yirmi altı Mobil'de yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar dünya sıralamasında güzel bir dereceye çıktık. Güzel bir sıralama yaptık. Ve benim de yeni oynamaya başladığım, normalde oynamadığım ama artık herhalde oynayacağım dizilişlerden birisi var. E şimdi dizilişten bahsedeceğiz, taktikten bahsedeceğiz ama ondan önce arkadaşlar sizlere tavsiye ettiğim sözleşme kısmında bir iki oyuncu var. Özellikle bir oyuncu var. Gerçekten çoğu epikten, yani çoğu epikle kapışır abi. Vurduğunu atan bir Kamil var. Eğer çıktıysa kesinlikle deneyin. Biz yayında oynadık. Bayağı iş yaptı abi. Şu sözleşme kısmında ee, zaten çoğunuzun alabileceği bir oyuncu diyebiliyorum. Player of the Week miydi, Şampiyonlar Ligi miydi hatırlamıyorum ama bakalım. Aynen, Player of the Week arkadaşlar. Pulisic. Vurduğunu atan bir oyuncu abi. Kesinlikle bu oyuncuyu çıkardıysanız bir şans verin. Yani özelliklerini görüyorsunuz. Hızı da fena değil. E, çift vuruşu da var ve arkadaşlar vurduğunu atıyor. Çok garip bir oyuncu. Bayağı da hoşumuza gitti. Denedik yayında. Kesinlikle çıkarttıysanız bu oyuncuyu kullanın. Hesabı en azından mütevazi olan arkadaşlar kesinlikle gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Şimdi arkadaşlar klasmandaki durumumuza geçelim. Biraz oyun hakkında konuşalım. Ondan sonra taktiği gösterip yorumlayıp e, videoyu kapatırız. Bu videoda gameplay olmayacak. Zaten gameplay yayınlarda sürekli oynuyoruz. Yayınlarda sürekli oynadığımız için de ha, ekstra olarak videoda da oynamaya gerek yok. Ha, tabii ki oynayacağımız zamanlar gelecek. Gördüğünüz gibi istatistiğimiz bu şekilde. iki bin elli iki dereceyiz. yüz seksen yedinci sıradayız ve yüz elli yedi galibiyetimiz var. Galibiyet oranımız da gayet iyi. Aslında sezona kötü başlayıp sonradan toparladık diyebilirim. Galibiyet oranımız bayağı iyi aslında. Bakacağız, yayınlarda oynuyoruz. Dünkü yayını kesinlikle izleyin. Dünkü yayında neredeyse üç saatlik bir yayında hiç maç kaybetmedik. Full win gittik yani. Ee, bir de kardeşim oynadığımız puanlar bu puanlar. Hani onu da söyleyeyim. Ee, her türlü yani oyun boktan da olsa, iyi de olsa, yani ne olursa olsun baba bir şekilde kasıyor abi. Yani pro olmak böyle bir şey. Bazı arkadaşlar diyebilir oğlum ne böyle kendini övüyorsun, hani ne egolar triplere giriyorsun falan diye de tribe girdiğimiz yok, kendimizi de övmüyoruz abi, olanı söylüyoruz yani, yaptığımız şeyi söylüyoruz. Ha buna da ego demeyin abi Allah için ya. Tamam, başarılı olmuş olabiliriz, derecemiz yüksek olmuş olabilir. Bu sezonda her sezon olduğu gibi puanımızı kasmış olabiliriz. Sen şimdi diyeceksiniz iki bin yirmi altıda ilk bine ilk defa girmiyor musun tarzı bir söylem, dedikodu da çıkabilir. Hemen şöyle ana sayfa diyelim, ekstra bölümden arkadaşlar. Geçen sezonda zaten bitirdiğimiz sırayı görüyorsunuz. Ee, yedi yüz on dokuz bitirdik bu hesapta, bilginiz olsun arkadaşlar. Gerçekten şu Dembele profili de çok güzel duruyor ya.
Vallahi bayağı güzel duruyor. Bu Dembele kartının tasarımı daha iyi diye onu koyduk favori oyuncuya. O dursun, daha iyi tasarım olarak. Bu Dembele'nin arkadaşlar sticker'ını da şeyden alabiliyorsunuz. G P mağazasından alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben de oradan aldım. Bayağı gerçekten seksi duruyor abi. Dembele'yi de seviyorum oyunda. Gerçek hayatta da seviyorum ama aramız biraz bozuk, problemler var. Oyunda sevdiğimiz bir oyuncu. Şimdi arkadaşlar asıl konumuza dönelim. Bir oyun hakkında bir iki şey söylemek istiyorum. Ondan sonra zaten taktiğe geçeceğim. Maçları canlı yayında yaptım. Canlı yayın dışı oynadığım maç yok. Şöyle bir şey var abi. Oyunda gerçekten inanılmaz derecede bir momentum var. Bu perşembeden sonra biraz düzeltmişler. Genel olarak inanılmaz bir momentum ve defansta inanılmaz aptalca şeyler var. Şimdi momentumu ya da defansta ikisinden birini halletmeleri lazım. Momentumu hiçbir zaman oyundan kaldırmazlar ama çok fazla var. Yani bu sefer gerçekten bu oyunda inanılmaz artmış. Özellikle klasman bölümünde çok fazla var. Şimdi arkadaşlık maçı yapan klancılar, turnuvacı oynayanlar falan bunu çok hissetmiyor olabilirler. Ama klasmanda gerçekten bok gibi bir momentum var. Yani bilmiyorum başınıza geldim ama ben yüzde yetmiş topla oynuyorum. Rakip yüzde otuz topla oynuyor ve bir sıfır iki sıfır maçı kazanıyor. Böyle değişik değişik şeyler var. Bütün maçı oynasanız da kazanamıyorsunuz. İnanılmaz derecede bir momentum var. Onu söyleyeyim. Yani istediğiniz mesela Thuram'ı falan koyduk ama hiçbir önemi yok arkadaşlar. yüz koşan stoper de koysanız forvet oyuncusu o defansı geçiyor. Bu defansın bozuk olduğunu gösterir. Hızı yüksek bir forvet oyuncusu hızı düşük bir stoperi geçebilir. Buna zaten ben en başında dedim. Gerçekçi olmuş dedim ama hızları aynı ya da stoperin hızı fazla, forvetin hızı yavaş ama yine de forvet defansı geçiyorsa, stoperi geçiyorsa burada bir sıkıntı vardır. Burada bir bozukluk vardır. Oyunda da aynen şu bu dediğim geçerli. Biz Thuram'ı stoperde oynatıyoruz deniyoruz ama yine de forvet oyuncuları Thuram'ı geçebiliyorlar. Ya bu ne demek biliyor musunuz? Stoper pozisyonuna koyduğun oyuncu domalacak. Her türlü domalacak demek. Bu gerçekten haksızlık, adaletsizlik. Sen demek ki bize verilerinde yalan söylüyorsun demek. Çünkü Thuram doksan küsür koşuyor. Hızı seksen küsür olan bir forveti var. Defans arkasına uzun bir top attığı zaman ve onun forveti benim stoperimi Thuram'ı seksen koşan forvet doksan küsür koşan Thuram'ı geçiyor. Hani demek istediğim bu arkadaşlar, defansta gerçekten bir bozukluk var. Oyunda bir hata mı diyeyim, bir bozukluk mu diyeyim, böyle bir şey var. Bunu kesinlikle ve kesinlikle düzeltmeleri lazım. Ee, bunu söylemek istedim. Böyle biraz boş yaptım, bıdı bıdı yaptım ama e, söylemek istedim abi. Hepimizin yaşadığı şeyler. İyi de oynasak, kötü de oynasak dile getirmemiz lazım. Öncelikle bir dizilişten bahsedeyim. Oyuncu tarzlarından bahsederiz arkadaşlar. Dizilişimiz bu şekilde. Şöyle de yapayım. S S almak isteyen arkadaşlar S S alabilir. dört iki bir üç uzun topla kontra atak. Yani arkadaşlar aslında dört üç üç diyebiliriz bu dizilişe. Ee, şimdi burada kilit nokta ne? Arkadaşlar buradaki kilit nokta bence şu G F pozisyonundaki adam.
Bu adamı kaçması lazım abi. Bu adamı koşması lazım. Bitiriciliğinin olması lazım. Yani şu G F'deki adamı kesinlikle ama kesinlikle Eto mesela güzel. Seviyoruz Eto'yu, oynatıyoruz. Bazen Eto da hani Mbappe ile Dembele kadar e, seri olmuyor ama bu Eto kartı yine burada iş yapıyor. Eto'yu burada kesinlikle, burada Eto tarzı bir oyuncu ya da Dembele'yi G F'ye alabilirsiniz pozisyon basıp. Yani G F'de kesinlikle pırpır ve kaçan bir oyuncu, bitiriciliği yüksek bir oyuncu lazım. Yaydan falan şut çekiyorsanız lazım. G F'yi arkadaşlar biraz geri çekip O S yaptığımızda dizilişten aldığımız verimi yarı yarıya kesiyoruz. Onu da söyleyeyim. Bu dizilişle kazandık kazandık winledik. Ondan sonra bir iki maç dört üç bir iki denedik yayında. dört üç bir iki ile oynarken gerçekten üç forvetin ne kadar etkili olduğunu anladık. Ee, o O S G F olmalı yani. Kesinlikle G F olmalı. Onu söyleyeyim. Ben de yani dört üç bir ikide O S'yi G F yapıp oynuyordum zaten. Ondan sonra dedim ki ulan dedim madem böyle oynuyoruz adam akıllı bir üç forvet diziliş yapalım. Şu orta sahaları birazcık daha sıkıştıralım. Ee, şimdi mesela arkadaşlar orta sahadaki asıl defansı taşıyacak oyuncu defansif orta saha adamımız. Bu adam ön, ön libero olmak zorunda. Onu söyleyeyim. Ön libero kesinlikle bir defansif orta saha kullanmalısınız. Ama ben orkestra şefi kullanıyorum çünkü hesapta ön libero bir Busquets var. E, Busquets'te de oynamak istemiyorum abi. Çok ağır. Gerçekten kazulet gibi yani. Bu yüzden Rijkaard'ı koydum. Bireysel talimatlardan da arkadaşlar Rijkaard'ı defansif verdim. Zaten onun dışında bir talimat kullanmıyorum. Rijkaard'a defansif vererek bu ön libero olmama sorununu birazcık da olsa düzelttik. Yine çıkıyor ara ara salak buralara geliyor ama e, birazcık da olsa düzelttik arkadaşlar. Göbekteki oyuncumuz bence yüzde seksen tam orta saha olmalı. Tam orta saha Nedved'in varsa direkt koy. Ama eğer tam orta saha Nedved'in yoksa direkt olarak koyamıyorsan burada arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bir tam orta saha olmalı. E, orkestra şefi de bir tercih bu arada. Orkestra şefi de kullanabilirsiniz. O S adamımız bence kesinlikle buradaki tam orta saha ya da orkestra şefi ise O S adamımız kesinlikle arkadaşlar boşluk kollayan olmalı. Biz Platini ile oynuyoruz burada ama Platini arkadaşlar klasik on numara ve biz Platini'yi sevdiğimiz için oynatıyoruz. Saha içinde iş yaptığı için ama gerçekten Platini hep buralarda. Yani şuralara gittiğini, şuralara kaçtığını, bindirdiğini ben görmedim. Bu yüzden siz boşluk kollayan kullanın. Ben de zaten orayı boşluk kollayan yaparım yakında. Biz birazcık Platini ile takılıyoruz. Yani Platini hoşumuza gidiyor diye Platini ile takılıyoruz. Orada kesinlikle bence boşluk kollayan olmalı. Boşluk kollayan yoksa alternatif olarak yaratıcı oyun kurucu kullanabilirsiniz. Ee, efendime söyleyeyim işte kaçabilecek bir oyun tarzı arkadaşlar. Yine tam orta saha kullanabilirsiniz O S D'de. Gidecektir. Bellingham tarzı bir tam orta saha varsa, ofansif farkındalığı yüksek bir tam orta saha varsa gidecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, şimdi geldiğimiz zaman Orta saha ve ileri üçlüyü anladınız. Zaten forvetlerimiz kesinlikle fırsatçı golcü olmalı. G F'deki adam boşluk kollayan olmak zorunda değil. Fırsatçı golcü de olabilir. Yaratıcı oyun kurucu da olabilir. Size kalmış bir şey. Ama arkadaşlar ben boşluk kollayan oynuyorum. Eto'o ile oynuyorum. Bence Eto'o tarzı bir oyuncu siz de koyun varsa. Yani boşluk kollayan olur, fırsatçı golcü olur. Önce bu iki oyun tarzına önem verin G F'de. Defans hattımız arkadaşlar klasik herkesinki gibi defans. Stoperlerimizden biri oyun kurucu, biri yok edici ama iki stoperimiz de hızlı. Şöyle göstereyim hatta. Yani hızlı olmasının bir anlamı yok. Hücum oyuncusu yine de geçiyor. Zaten anlatmıştım ama yine de biz önlemimizi alıyoruz. doksan hız Van de Ven. Burada da Van Dijk. Van Dijk'e özel basımda sanki doksan hız yapmıştım ama otoyu da çevirmiş olabilirim. Aynen çevirmişiz. seksen sekiz hızda Van Dijk. Yani Van Dijk yerine Thuram alabilirim aslında. Beklerimiz de savunmacı Bergomi ile Maldini. Kesinlikle zaten savunmacı bek kullanın. Ben savunmacı tavsiye ediyorum. Kalecimiz de Buffon. Yani oyunda Buffon çok iş yapıyor. Dida ile Alisson gerçekten salaklaştı. Artık tahammül edemedim, çıkardım. Buffon'u aldım arkadaşlar. Dida'dan bir ara memnunduk ama mallaştı. Bayağı kornerlerde çok salaklaşıyor abi. Yani adam kafa gol atıyor. Sen niye direğe doğru koşuyorsun ki? Menajerimiz Martinez. E, Capello hakkında şunu söyleyeceğim. Capello bir tık defansif kalıyor abi. Gerçekten bir tık defansif kalıyor. Ben Capello'da oyunun çok sıkıştığını düşünüyorum. Arteta varsa eğer zaten oyunun en iyi uzun topla kontra menajeri Arteta. Ben bunu her zaman söylüyorum. Ama eğer Arteta'nız yoksa Martinez tarzı, e, Deschamps tarzı bir menajere yönelebilirsiniz. Özellikle Martinez gerçekten hoşuma gidiyor. Çok dengeli yani, hani dengeyi iyi sağlıyor hücum defansta, hoşuma gidiyor. Capello'da sevmediğim yanı defansif olması ama şöyle bir sıkıntı da var. Forvetler de geliyor Capello'da. Yani hücum yaparken cidden zorlanıyorsunuz. Bu yüzden Capello'yu ben çok biraz hani ilk başlarda az defansif diyordum ama oynadıkça gerçekten defansif olduğunu fark ettim. Çıkamamaya fark ettim ve arkadaşlar bin dokuz yüz seksenli derecelerde Martinez'e geçtik. Martinez'den sonra çok az maç. Bir ya da iki maç kaybetmişimdir. Martinez'de gerçekten full winledik yani. Kap, sorunu Capello'da olduğunu düşünüyorum ben bu yüzden. Ee, tabii karar size kalmış. Evet arkadaşlar, taktiğimizi gösterdik. Bireysel talimat falan kullanmıyorum. Menajeri de gösterdim. İlk on birde hangi tarz oyuncular kullanmanız gerektiğini de söyledim. Maçtaki roller tamamen size kalmış aslında ama yine şöyle maçtaki rolleri de kısaca göstereyim. Almak isteyen arkadaş varsa. Yani her şey zaten bildiğiniz gibi. Şu hücuma katılacak oyuncu kısmında şunu söylemek istiyorum. Eğer altı pas deyip kullanıyorsanız ön direğe oyuncu otomatikmen bu üç seçtiğiniz oyuncu haricinde bir oyuncu getiriyor. Bu yüzden birinci oyuncuya Van Dijk diyoruz. O oyunun getirdiği oyuncunun arkasına kaçıyor Van Dijk. Arkasında diziliyor yani. Ve orta açtığınızda eğer ön direkteki adamı geçerse Van Dijk vuruyor direkt ve yüzde seksen gol oluyor. Ama eğer altı pas demeden kullanıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle Van Dijk'ı hücuma katılacak oyuncu ikiye koyun. Çünkü Van Dijk hücuma katılacak oyuncuyu bir yapıp altı pas demeden kullanırsak ön direkte açısı çok dar bir şekilde vuruyor Van Dijk. Bu yüzden Van Dijk'i bir pozisyon arkaya atmamız lazım. Öyle kullanıyorsak ikiye attığımızda direkt cepheden tık diye vuruyor yani. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bu kornerde de böyle ince bir trik vardı. Ee, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım neler yaptığımızı, neler ettiğimizi. Bugünlük videomuzda bu kadardı. Çok fazla bıdı bıdı yaptım ama her şeyi anlatmak istedim abi. Sonuç olarak izliyoruz, izleniyoruz. Yani insanların hangi taktiği kullandığımızı merak etmesi normal. Ben de en ince ayrıntısına kadar verdim. Maç yapardım ama zaten video uzun oldu. Gerek yok arkadaşlar. Her akşam dokuzda yayın açıyoruz. Yayında oynuyoruz. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.